Sizlerle beraber rüyada borçlarını ödediğini görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında borçlarını ödediğini görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada borç ödediğinizi görmek, genellikle iç dünyanızda veya gerçek hayatınızda taşıdığınız yüklerle ilgili bir mesaj taşır. Bu rüya, farklı bağlamlarda hem olumlu hem de dikkat çekici anlamlar içerebilir. İşte detaylı yorumlar. Maddi ve manevi yüklerden kurtuluş. Borç ödemek, gerçek hayatta sorumluluklarınızı yerine getirme arzunuzu yansıtır. Rüyada borcunuzu öderken rahatlama hissettiyseniz, bu yakın zamanda sıkıntılarınızdan kurtulacağınızı ve zihinsel bir ferahlık yaşayacağınızı gösterir. Özellikle vicdani veya ahlaki bir yük taşıyorsanız, bu rüya iç huzura kavuşacağınızın işaretidir. Parasızlık endişesi. Bazı yorumlara göre bu rüya, maddi kaygıların devam edeceğine dair bir uyarı olabilir. Ancak bu yorum, rüyada hissettiğiniz endişe veya baskıyla doğrudan ilişkilidir. Eğer borç öderken stres yaşadıysanız, finansal planlamanızı gözden geçirmeniz gerekebilir. Sosyal ilişkiler ve aile bağları. Rüyada borç ödemek, akrabalarınızla olan ilişkilerinizi güçlendireceğinize de işaret edebilir. Özellikle uzun süredir görüşmediğiniz yakınlarınızı ziyaret edeceğiniz veya aile içindeki küskünlüklerin sona ereceği şeklinde yorumlanır. Bu durum, duygusal bağlarınızın yeniden canlanacağına dair umut vericidir. Ahlaki ve duygusal sorumluluklar. Borç, yalnızca parayla sınırlı değildir. Rüyada borç ödemek, belki de birine karşı hissettiğiniz manevi yükümlülüklerinizi hatırlatır. Bu rüya, geçmişte yaptığınız hataları telafi etme veya ilişkilerinizde denge kurma ihtiyacınız olduğunu vurgulayabilir. Sonuç olarak, bu rüya, taşıdığınız yüklerin farkına varmanız ve bunlarla yüzleşmeniz için bir çağrıdır. Maddi sıkıntılarınız olsa bile, dürüstlükle hareket ederek iç huzurunuzu koruyabileceğinizi hatırlatır. Unutmayın, rüyalarınız size gerçek hayatta atmanız gereken adımları gösteren bir rehber olabilir. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.